Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz en son magazin haberlerinden haberdar olmanız için abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, şimdi ise geçelim videomuza. Sizlerin de çok beğendiği güzeller güzeli Türkiye'nin başarılı oyuncusu Aslı Enver'den yepyeni görüntüler geldi. Enver bu eğlenceli hallerini Instagram hesabından paylaşarak takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için arkadaşlar Enver'in yepyeni görüntülerinden ibaret yeni bir video düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, her gün sizler için yepyeni haberlerden oluşan yeni videoları kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan memnunsunuzdur. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.